YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Bugün 24 Aralık 2020 PES 2021 MyClub'a gelen yeniliklere sizlerle birlikte bakacağız. Bu hafta form durumlarının değişmeyeceğini söylemiştik. Form durumlarında bir güncelleme yok bu hafta. Evet, Cruyff'tan kurtulduk Allah'a şükür. Günlük top açılımı yapmaktan artık sıkılmıştım. Şimdiye kadar sizlerle hiçbir videosunu paylaşmadım. Kendi hesabımdan yaptığım hiçbir top açılımı videosunu göstermedim Cruyff'la alakalı. Çıksaydı gösterecektim. Çıkmadı, gösteremedim. Çok fazla coins harcadım. Maalesef sayısını artık vermeyeceğim ama toplam sayıyı söyleyeyim sizlere. Sene başından beri Owen, Torres, Rummenigge, Beckenbauer, Matthäus, Ronaldinho. Bu üçü 3 ayrı kampanya. Yani biliyorsunuz Liverpool, Bayern Münih. Diğeri hangisi de hatırlamıyorum şimdi. Liverpool, Bayern Münih, diğeri. Baktığınız zaman bir de Barcelona'nın ilk geleni. 3 farklı kampanya. Bir de bu Cruyff kampanyasında 4 farklı kampanyada ben toplar açtım. Saydığım oyuncuları istedim. Cruyff dahil. Maalesef bir tanesini vermedi ve toplamda tam 193 top açtım. Bu zamana kadar oyunun başından beri hesabını tutuyorum. 193 top açılımında bir tane kaliteli ikon vermedi. 5 tane kurt bonusundan da verdiği tek işe yarayan oyuncu, hala kullandığım tek oyuncu Puyol. Söyleyeceklerim bu kadar. Ondan sonra bana farklı farklı cümleler sarf eden arkadaşlar çıkıyor. Yani bir Cruyff istedik. Biliyorsunuz yıllardır en çok sevdiğimizi, oyunda oynamaktan keyif aldığımız bir oyuncu vermedi. Allah razı olsun, ne diyelim. Yapacak bir şey yok. Cafu, Totti, Batistuta. Onlarla ilgili konuşacağız, bakacağız. Öne çıkan oyuncu bildirimi diyor. Öne çıkan oyuncu 12. ayın 24 ile 27 arasında gelmeyecek. Yani bugün Player of the Week oyuncuları da yok. Bilinen sorunlar: Avrupa Ligi kupası kazandığınızda ana ligde 2024 yılında sizin zafer <laughs> kısmınıza eklenmiyormuş. Çok özür dileriz falan diyor da yani gerçekten çok önemliydi ya. Ya o kadar önemliydi ki anlatamam. Iconic Moment Roma, evet. Gelecek haftaki maç da özeti. Pazartesi günü. Manchester United, Everton, Liverpool, Leicester City. Gelecek öne çıkan oyuncular. Leicester'dan Çağlar gelirse güzel olur. Oyuncular açıklanmıştır bu arada, bakalım. Evet, bunlara ben PESHub'tan bakıyorum. PESHub diye bir uygulama var. Oradan bakıyorum. Baktığım zaman Leicester City'ye Schmeichel, Fuchs, Mendy, Tielemans, Vardy iş yapar. Yok. Çağlar yok, Cengiz yok. Leicester kısmında çok da önemli değil. Liverpool kısmında işe yarayacak oyuncular illaki olur. Salah, Gomez, Diogo Jota, Arnold. Yani şahsen beni heyecanlandıracak bir kısım yok ama tabii ki sizler bilirsiniz. Seviye atlama kampanyası bugünden itibaren geçerli olmak üzere 3 kat fazla DP kazanacağız. Deneyim puanı kazanacağız. Burada dostluk maçları ve co-op maçları hariç olmak üzere tüm myclub maçlarında 3 kat fazla DP alacaksınız. Normalde 90 veriyorsa maç sonu ortalama 270 aldığınızı göreceksiniz ki oyuncu fulllemek istiyorsanız sim kadrosu kurup sim maçları da yaptırabilirsiniz. Bu şekilde de oyuncularınızı geliştirebilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Gelen kutusunda neler var? Messi, beceri antrenörü 10 tane. Messi mi verdi gene? Bakayım. Evet. 96'lık bir Messi. Tabii ki iş yapacak. Yani sorulur mu bilmiyorum ama Light'la başlayan kişiler için tabii ki bu verilen hediyeler yoksa bizim umrumuzda bile değil de hiçbir şekilde işimize yaramayacak bir hediye. Güya hediye veriyor işte, Konami bize de hediye veriyor. Ama dediğim gibi Light oynayanlar için gayet iyi. Evet, Totti geçen seneki gibi ise ki özellikleri çok da değişmemiş baktığım kadarıyla. Totti'nin çok iş yapmadığını göreceksiniz çıkaran kişiler. Neden? Çünkü hız çok kötü. Yani hız 74 ise bu oyunda tüm özellikler 99 olup hız 74 olursa gerçekten çok da verim alamazsınız. Hızlanma 81, hız 74. Maalesef Totti'den beklediğinizi alamayacaksınız. Artı dayanıklılığı da çok kötü. Herhalde geçen sene daha mı kötüydü öyle hatırlıyorum ama dayanıklılığı da kötü. İyi değil. Ha, co-op'larda böyle ikinci yarılarda falan alıp kullanılabilecek bir oyuncu Totti. Onun haricinde alayım da GF'ye koyayım bir Rummenigge, bir Cruyff, bir Messi etkisi beklemeyin kesinlikle. Batistuta oyunun iyi santraforlarından biri. Şahsen elimde olmasını isterdim. Tarzında sevdiğim bir oyuncu. Yıllardır da elimde olamayan bir oyuncu gene aynı şekilde. Umurumda değil ama Batistuta falan iş yapar ama onu söyleyeyim yani kendi adıma umurumda değil diyorum, yoksa oyunda iş yapar tabii ki. Cafu da oyunun en iyi sağ beklerinden biri olacaktır. Fullendiği zaman gayet iyi duruyor. Hızlanması biraz düşük ama iş yapmayacağı anlamına gelmiyor. Onun haricinde diğer siyahlarla ilgili çok da konuşmaya gerek yok. Şahsen çok coins'im olsa Batistuta için açardım. Az coins'im olsa açmazdım. Hiç coins'im yok, açmayacağım. Sağ olsun Konami umutlarımızı bitirdi.
Gerçekten çok üzgünüm. Hala üzgünüm ya. Oyunu oynayasım gelmiyor. Açasım, bakasım gelmiyor yani. Gerçekten o kadar soğuttu beni. Cruyff'u vermeyerek dediğim gibi 193 top açılımı bir tane istediğim ikonu vermedi. Yani ne desem boş. Kendinize iyi bakın. Yani çok da büyük önemli bir değişiklik, yenilik yok zaten. Sonraki videolarda görüşmek üzere.